Evet, servileri bugün ekmeye başlıyorum. Herhalde en az iki gün sürer gibi. Tek başıma olduğum için. Hava gayet uygun bunun için. Kapalı bir hava var. Güneş altında çalışmak çok kolay değil. Bir de güzel nemli. İnşallah ektikten sonra bugün yarın da yağmur da yağacak gibi. Can sularını da vereceğiz ama yağmurla beraber ekmek iyi oluyor. Neyse, şimdi iş kıyafetlerimizi giyiyoruz. Bunu bilmiyorum, Türkiye'de bahçe ürünleri satan yerlerde ya rastlamadım ya da göremedim. Yurt dışında gördüm. Görür görmez de birkaç par-, birkaç çift aldım. Çok kullanışlı. Aa, onu da takamadık. Hayret bir şey. Çok kullanışlı bir eldiven. Özellikle şu parmakların ucundaki şeyler, pençeler sanırım işime yarayacak bayağı. Evet, çapamızı da alalım. Evet. Biraz daha şöyle. Fideler burada. Bizi bekliyor. Şimdi zaten çukurlar açılı olduğu için hemen çukurların olduğu ekilecek yere bir tane fide alarak başlayayım. Önce şu kalın ve yetişmiş, biraz daha iyi durumda olanları, daha büyük olanları alalım. Onları ekeyim istiyorum. Haydi bismillah. Gördüğünüz gibi bizim burası bayağı bir kayalık, taşlık. Şimdi bunun içinden toprak eleye eleye ekeceğim. Çok güzel gölgelik oluyorlar. Sıvının korunmasını, suyun toprakta kalmasını, buharlaşmayı engelliyorlar.
Taşları en azından kök çevresine pek bırakmak istemiyorum. Toprak güzel, nemli, gayet güzel. İnşallah yağmurlar biraz daha devam edecek. Ederse süper olur. Ekim'in hemen Ekim'den sonraki yakın zamanda yağışlı olması çok iyi. Önceki Ekim'de de yine Şubat, Mart bu aylardaydı. Ektik servileri ve arkasından yani bir aya yakın herhalde yine yağmurlar oldu. Çok güzel oluyor bence. Tutmalarına faydalı oluyor gibi.
Belli bir metrenin üstünde olunca çaresiz taşlık arazi. Yani burada bir şey ekmek dikmek hakikaten meşakkatli. Düz toprak, yumuşak, taşsız kayasız en azından daha fazla oranda taşa nazaran toprak olan bir yer olsa, e, her gülü seven dikenine katlanır demişler. Şöyle toprak doldurduktan sonra etrafı ezmek, biraz bastırmak lazım. Oldu yani. Bu sezonki <laughs> ilk söz, ilk fidemizi ektik, diktik. Yani bu küçük yavrucak şöyle abileri gibi, ablaları gibi inşallah boy olacak. üç dört metreye gelecek. Hayırlısıyla. Her yıl bir işte yarım metreden fazla boy atıyorlar. Bunlar yine bu bundan biraz daha büyüktüler. bir yetmiş bir altmış idi boyları. Yani bir kırk santim daha yukarıdaydı. Yarısı kadar anca vardı mesela şunun. Şimdi maşallah üç senede iki kat oldu. İlk fırsatta onu da yapacağım. Neyse biz ekime devam ediyoruz. Bir. Kaldı yetmiş dört. <laughs> Evet. İkinciyi de buradan alalım.
Büyütmeye çalışsan anca bu kadar büyürler ha. Yani uğraşsan çalı olsun, diken olsun, <laughs> lüzumsuz, gereksiz otlar olsun diye. Yani çok çok uğraşsan anca bu kadar büyütebilirsin. Yani her sene kesiyoruz, topluyoruz. Yine dağ gibi çıkıyorlar. Enteresan. <laughs> Çok enteresan. Evet. Şimdi burada diken girmiş. Evet. Çukurumuz hazır zaten. O en büyük bir rahatlık. Daha önceden çukuru açtırmam oldu. Çok iyi yapmışım. Böyle ekmeye devam. Gelen servilerin yarısından çoğunu ektim. Diktim. kırk, kırk küsürünü. Kabları da orada işte. Kalanı da orada duruyor. otuz beş otuz altı tanesi. Evet, otuz altı tanesi. kırk, evet, otuz dokuz tanesini ektim. Şimdi hortumu çektim. Uzun bir yüz metrelik hortum almıştım. Onu çektim. Can sularını vereceğim bugün. Ee, ektiklerimin. Şimdi gidip musluğu açalım. Evet. Hortumu yüz metrelik hortumdan hemen geldi. Su basıncımız iyi demek ki. Suluyorum ilk can suyunu. Servileri veriyorum. Serviler ilk yıl bayağı iyi sulanması lazım ilk yaşlarında. Şu yandaki hale gelinceye kadar. Bunlar tabii daha önce videolarda söylemiştim. Bunlar üç yaşında. Yani yaklaşık üç yaş diyebiliriz. Bunlar da bayağı bir emek sarf ettik. Bu, bundan biraz daha uzuncaydı. bir altmış bir yetmiş gibiydi. Şimdi buradan aşağıya doğru bugün diktiğim otuz dokuz tane servinin suyunu vereceğim. Yarın da dikime ve e, işte ilk işlemlerine devam edeceğim. Bu büyük servileri artık bu sene sulamadım hiç. Yani sulamadım derken yağmur suyu hariç bir şey kullanmadım. Ee, yazın sulama suyunu açacağım. Otomatik sulamayı. Burası çünkü bölge yazın kurak oluyor. Yağış olmuyor. O yüzden yazın ihtiyacı oluyor. O zaman açacağım.
Şu an için daha yağmurlar en azından haftada bir defa az da olsa yağıyor. Zaten toprak renginden de göreceğiniz gibi nemli. Şimdi ben bunların can sularını vermeye devam edeceğim. Evet. Fidelerin yarısından fazlasını diktik, ektik. Sağ olsun benim çok faydalı, yararlı, hayırlı bir komşum var, Himmet abi.
Suyu da çekelim şu.
Şimdi o da sulamaya geldi, yardım ediyor can suyunu. Yeni ektiğimiz fidelerini veriyoruz. Bu adam <laughs> bu adam bu tarlanın, bahçenin bu hale gelmesinde en büyük emek sahibi adam. Himmet abi ilk günden beri komşum, Allah razı olsun. İlk geldik çitleri yapıyoruz. Hemen bize ne soğuk ayran, su, kola falan bir şeyler getirmişti. O günden beridir hep geliyor, yardım ediyor. Ben yokken göz kulak oluyor. Valla bahçenin büyük emektarı aslında o. <laughs> Şimdi de işte fideleri suluyoruz. Yine geldi, dur ben sulayayım dedi, aldı elimden hortumu. Suluyor. Fideleri yarın da bitireceğiz inşallah. Ondan sonra selamet.